Değerli arkadaşlar, milletin hem hükümete, Cumhur İttifakı'na hem partimize çizdiği yeni siyaset hattı konusunda görüşlerimi birazdan biraz daha ayrıntılı olarak paylaşacağım. Ama önden önce değinmem gereken birkaç husus var. Orta Doğu coğrafyası 7 Ekim'den bu yana zor günler yaşıyor. Hafta sonu İsrail ile İran arasında tırmanan gerilimi endişeyle takip ediyoruz. Orta Doğu'da tansiyonun bu denli yükseldiği bir süreçte tarafların gerginliği arttıracak açıklamalardan, eylemlerden uzak durmalarının çağrısını bir kez daha yeniliyorum. Kurucumuzdan miras, yurtta barış, dünyada barış vasiyetini hatırlama ve sahiplenmenin gerektiği bir dönemdeyiz. Etrafımız ateş çemberine dönüşmüşken ülkemiz tansiyonu düşürecek her çabanın öncüsü olmalıdır. Gazze'de ateşkes sağlanmadan bölgede tırmanan gerilimin durması mümkün görülmemektedir. 15 Nisan günü dün Filistin'de olacaktım. Bütün hazırlıklarımız tamamdı. Ancak hafta sonu yaşanan saldırılardan sonra tüm hava sahalarının uçuşa kapatılması kaçınılmaz olarak ziyaretimizi ertelememize sebebiyet verdi. Ancak en kısa zamanda Filistin'e gitmek ve oradaki halkın mağduriyetini, 33 bin çoğu kadın ve çocuk kaybın bir kez daha dünyaya duyurulmasını, 33 bin tane bir ülkede civciv ölse Dünya Sağlık Örgütü harekete geçer. Birleşmiş Milletler heyet kurar, salgın mı geliyor diye konuyla ilgili rapor ister. 33 bin çocuk, kadın, genç ölüyor. Kimse kılını kıpırdatmıyorsa orada bize düşen 3. Genel Başkanımız Karaoğlan Bülent Ecevit'in rahmetli Yaser Arafat'la kurduğu ilişki ve Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının davası olan Filistin davasına sahip çıkmaktır. Antalya'da hafta sonu hem yüreğimiz yandı hem yüreğimiz ağzımızda 24 saat geçirdik. Bir vefat var. İlk andan itibaren takip ediyorum.
Kaybettiğimiz kardeşimizin eşi hastanede yatıyor. Biraz önce de telefonla konuştum. Çocuklar bilmediği için şu anda ismini zikretmiyorum. İsmi belli ama açık bir televizyon evlatlarına durumu duyurabilir. Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Memleketlerine döndüklerinde oradaki belediyemiz ve ilçe başkanımız talimatlandırıldı. Çocuklar evladımızdır, aile ailemizdir. Bugün Sayın Muhittin Böcek ve belediye başkanlarımız tarafından yaralılar ziyaret ediliyor bir kez daha. Tüm yaralılara acil şifalar diliyorum. Böyle meselelerde yıllardır bu gibi olaylarda kimin sorumluluğu, kimin ihmali varsa sonuna kadar soruşturulmasını, cezasını çekmesini savunduk, savunmaya da devam edeceğiz. Kusuru olan kim varsa gözünün yaşına bakılmasın. Adli soruşturmayı takip ediyor, kendi iç denetim mekanizmalarımızda işletiyoruz. Adaletin tecelli edeceği yer şüphesiz hukuktur. 31 Mart seçimlerinde başta sizlere ilettiğim teşekkürlerde olduğu gibi çok önemli bir başarıyı, %38'de birinci parti olmayı, Türkiye'nin birinci partisi olmayı, Türkiye'nin en çok büyük şehri olan, en çok il belediyesi olan, Türkiye'de toplam 35 ilde birinci parti olan, en çok ilçe belediyesi olan parti olmayı hep birlikte başardık. Şimdi nüfusun %65'ine, ekonominin %80'ine hizmet etme yükümlülüğümüz var. Dün MYK toplantımızı yaptık. Grubumuzla Perşembe günü, parti meclisimizde Cuma günü, il başkanlarımızla Cumartesi günü ve Türkiye'den seçilen tüm belediye başkanlarımız ve il başkanlarımızla cumartesi ve pazar günü bir araya gelerek bu tarihi sorumluluğun yükünü nasıl taşıyacağımızı, bize oy veren hiç kimseyi nasıl pişman etmeyeceğimizi, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçimlerinde birinci parti çıkan partimizi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel seçimlerinde nasıl iktidar yapacağımızı konuşmaya, çalışmaya başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Birleşimi kapatıyorum.